Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Netanyahu'nun başı fena halde dertte. Sonuçlar hezimeti apaçık gözler önüne serdi. yedi Ekim günü Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonunu başlatması İsrail tarafını şaşkına çevirdi. Binlerce roketi dakikalar içerisinde ateşleyen Hamas, karadan da ülkeye sızarak İsrail askeri noktalarında büyük tahribata neden oldu. Aksa Tufanı sonrası başlayan çatışmalarda İsrail tarafında ölü sayısı her geçen gün artarken şu anda bile sayının bin i geçtiği öğrenildi. İsrail yönetimi tarafından önceden tespit edilemeyen bu saldırı ve İsrail askerinin hazırlıksızlığı, İsrail halkı tarafından tepkiyle karşılanırken, Aksa Tufanı hareketi sonrası yapılan bir ankette çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Çatışmalar devam ederken İsrail'de Diyalog Merkezi tarafından gerçekleştirilen ankette halkın büyük çoğunluğunun yaşananlardan Başbakan Benjamin Netanyahu'yu sorumlu tuttuğu ortaya çıktı. Ankette, koalisyon destekçilerinin yüzde yetmiş dokuz, U da dahil olmak üzere ankete katılanların yüzde seksen altısının ezici bir çoğunluğunun Hamas'ın yaptığı sürpriz saldırıdan dolayı hükümetin başarısız olduğunu belirtirken, ankete katılanların yüzde doksan iki gibi büyük bir çoğunluğu ise savaşın halkta büyük kaygıya yol açtığını belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.